Batı ve güney bölgelerde mevsim normallerinin altı ila sekiz derece üzerinde, iç ve doğu kesimlerde ise mevsim normallerinin iki ila dört derece üzerinde seyreden bir hava sıcaklığı söz konusu. Yurttaşlarımızı uyarmak isteriz. Özellikle saat on bir ve on altı e, saatleri arasında güneş ışığının dik, dik geldiği saatlerde e, hasta, çocuk ve yaşlılarımızın sokağa çıkmama konusunda tavsiyede bulunmak isteriz. Deprem bölgemizde de mevsim normalleri üzerinde seyreden bir hava sıcaklığı söz konusu. Deprem bölgesinde yağış beklemiyoruz üç gün boyunca. Mevsim normalleri üzerinde seyreden bir hava sıcaklığı söz konusu. Başkent Ankara'da üç gün boyunca yağış beklemiyoruz. Mevsim normalleri üzerinde seyreden bir hava sıcaklığı söz konusu. Cumart- Cuma günü Ankara'da otuz beş derece, cumartesi ve pazar günü de otuz üç derece civarında bir hava sıcaklığı bekliyoruz. İzmir iline bakacak olursak İzmir'de üç gün boyunca yağış beklemiyoruz. Ee, İzmir'de yarın otuz dokuz derece civarında beklenen bir hava sıcaklığı söz konusu. Ee, Cumartesi ve pazar günü de otuz yedi derece civarında e, hava sıcaklığı seyredecek. İstanbul'a bakacak olursak İstanbul'da üç gün boyunca yağış beklemiyoruz. Hava sıcaklığı Cuma günü otuz beş derece olacak. Cumartesi ve pazar günü de otuz üç derece civarında seyreden bir hava sıcaklığı olacak. Antalya'da kırk dört derece civarında bir hava sıcaklığı bekliyoruz. üç gün boyunca bir yağış yok. Antalya'da hava sıcaklığı mevsim normallerinin altı ila sekiz derece üzerinde seyretmeye devam ediyor üç gün boyunca. Hava sıcaklığı da kırk dört derece civarında olacak. Sıcaklığı en yoğun hissedecek olan bölgelerimiz Ege bölgesi, Akdeniz bölgesi ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde sıcak hava dalgasının etkisi altındayız. Ve biz bu sıcaklıkları, yani her yaz mevsiminde mevsim normalleri üzerinde seyreden hava sıcaklığını yaşıyoruz, görüyoruz. Son değerlendirmelere göre bugün ve yarın yurt genelinde yağış beklemiyoruz. Cumartesi ve pazar günü özellikle hafta sonu Karadeniz bölgesinde, Orta ve Doğu Karadeniz bölgesinde gök gürültülü sağanak yağış geçişleri, Doğu Karadeniz bölgesinde sağanak yağış geçişleri göreceğiz. Hava sıcaklığına bakacak olursak yurt genelinde özellikle batı ve güney kesimlerinde altı ila sekiz derece mevsim normallerinin üzerinde seyredecek. İç ve doğu kesimlerde ise iki ila dört derece civarında. beş derece, cumartesi otuz üç ve pazar günü otuz derece civarında seyreden bir hava sıcaklığı söz konusu. İzmir'e bakacak olursak İzmir'de yine üç gün boyunca yağış beklemiyoruz.